Yeni haftalık 1450 VP çekişime katılmak için yapmanız gerekenler her zamanki gibi aynı ve çok basit. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç. Videoma bir adet beğeni bırak. Videoyla alakalı videoma normal bir iki geçmeyecek anlamlı videoyla alakalı yorum yaz dostum. Hepinize bol şans dilerseniz hemen şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet selamlar gençler kanalıma hoş geldiniz ben Berk. Bugün sizlerle beraber başlıkta da görmüş olduğunuz üzere eski serilerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü videomuzun konusu sadece ve sadece Kaos'un başlangıcı Vandal'la oynayacağız değerli dostlarım. Hızlı bir şekilde kendi ana hesabımda dereceli maça tabii ki de gireceğiz. Girmeden önce açıklamalardan ucuza ve güvenilir VP alabilirsiniz. Discord sunucuma katılabilirsiniz. Beni Twitch'ten takip edebilirsiniz. Bir de Instagram Berk altı RNC'den takip ederek benimle beraber sohbet muhabbet edebilirsiniz. Şimdi isterseniz sadece ve sadece Kaos'un başlangıcı Vandal'la dereceli maçımıza girelim. Evet değerli dostlarım görmüş olduğunuz gibi Bind Map'inde dereceli maçımıza girdik. Jet aldım çünkü kostümlerimi ben buna göre seçtim arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Yani her şeyi ben buna göre seçiyorum. Şunu kıralım. Uğur şeyimiz. Evet buradan bir A'ya doğru koşuyoruz bakalım. Vante batıldı mı? Denendi ama olmadı. Vol. Kardeşim siz şaka mısınız? Dalga mı geçiyorsunuz? Ama bir şey söyleyeceğim. Çocuk vol olmamış arkadaşlar. Sorry diyor bir de. Kanka sorry dediğin şey senin bir tane turumuza mal oldu. Her neyse problem yok ya arkadaşlar. Bunları artık de dert etmeyeceğim. Çünkü yücelik eledayız. Bu oynanışlar normal. Hemen şimdi vandalımızı bir alıyoruz. Kaosun başlangıcı vandal. Bir bakalım arkadaşlar nasıl? Sizce nasıl? Bunu bu arada bir tane takipçimin üsteyi üzerine çekiyorum. Bayağı adam beri yazıyor yani Her videoma yazıyor kardeşim benim. Sen beni izliyorsun. <laughs> senden eminim. Yani bayağı 20 videomu falan yazdı bu arada arkadaşlar. Harbiden. Wall shower. Maybe yeah, I don't. <laughs> düşman evet. Oha, o manya nasıl vurdun lan? <laughs> Ayaktan... Yardım et ya Rabbi. Artık yani ne yor, artık ya? Oha, <laughs> <laughs> i̇şte açtım. Mouse. Can you heal me? Abi az önce güzel bir entry aldık. Onu vur kankam. Aa. ah nice. <laughs> Sonunda. Nice. Güzel abi. Oğlum koruyun lan. <laughs> <laughs> Tabi efendim. Bravo. Abi, bence bizim maçı win arkadaşlar. Yani şaka maka bir yani şimdi. <laughs> 3'e 9'dan comeback atarsak. 3'e 9'dan kendime comeback atarsa bir tane hediye vereceğim. O da çikolata. Gerçekten yani. Onuka. Zed. Bu nice. okay nasıl vurdum o kardeşim? Yat lan aşağı. Nice. Yat lan aşağı. Nice. Sage'in kafayı bir tane zınk. İntikam alındı abi. yerleştirildi. Bir düşman kaldı. Short maybe. Yes. Ayakta kalan son oyuncu. Thank you. Evet. Dur bakalım bir comeback falan filan gelirim mi acaba? <laughs> Elat A, Elat A. <laughs> <laughs> <What? gülüyor> Bra. <laughs> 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 okay. Yani, ne yapalım? 3'e 3 kaldık. <gülüyor> <gülüyor> Abi operatörümüzde kaosun başlangıç takmayı unutmuşuz arkadaşlar. Üzüldük. Bana biraz üzüldük ama olsun. Bilader bak. Can you heal? Yo adam orada. Onu vurun kanka ama ya. 4 kişisiniz lan. Nice. Lan 2 götürdü arada ya püh. Saçlarını hangi şampuanla yıkıyorsun diye? Madem oynamak istiyor. İstiyoruz hocam oynamak. Gelin. Gelin paşam. Yapma <laughs> kankam. Şuraya çıkacak kanka çocuk. Garanti info. Bak o şimdi. Van is side. Van hier, van hier. Close, close to me. Koştum <laughs> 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 kanka <gülüyor> bu arada şakasız. You can defuse. Nice. <gülüyor> ay ay ay. Berkün Jet'i rakip takıma sanki bir tık kalın gelmeye başladı gibi arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Hocayı bu akşam bir meczup olarak görüyorum. Hocaya yakıştıramadım. Hadi <laughs> Ya. <laughs> <laughs> yeah. You're running. Senin karakterini, cibiliyetini, nüfus müdürünü... Neyse, Just wonder. Dead. ha. ne yapıyorsun <laughs> <laughs> ondan orada? Eşek. Ha? <laughs> <laughs> A spike. Kaldı. I have spike. <gülüyor> <gülüyor> Arkadaşlar yani kaosun başlangıcı dedik ama hani operatör de oynattırıyor şimdi. Berkinci operatörünü izlemek zevkli değil mi? 2000 arası sen 90 98 arası. <laughs> Bu düşman kaldı. Nice balık, evet. <laughs> Yorumlarda yazalım arkadaşlar. Sizce bu maça kan bey kim attırdı? Biz mi attırdık yoksa takımın profesyonellik eğimi falan filan mı? Bir yorumlarda bunu tartışmamız lazım. Kaos'un başlangıcı diye girdik. Regex operatör oynuyoruz. Ama tabii maçı da kazanmamız lazım yani yapacak bir şey yok. Evet, evet, evet. Just on evet, just on ah. What the fuck? Can you heal? Bir düşman kaldı. Nice. Oğlum bitti lan maç. Dostlarımı yok edemezsin. Bir düşman kaldı. <laughs> Savunucular kazandı. Next Şu maçı win aldığımı inanamıyorum arkadaşlar. Gerçekten şu maçı win aldığıma harbiden inanamıyorum. Ama tabii ki MVP'liğimi koyduğum için mutluyum Jet birlikte. Doğru muyum? Doğruyum abi. 17 KP yücelik bir. 8 defa alınan ilk kan arkadaşlar. 8 alınan ilk kan. Oha. Evet değerli dostlarım görmüş olduğunuz gibi ikinci maçımıza girdik. İkinci maçımıza girdikten sonra bu sefer Phoenix aldım. Çünkü harita olarak Fracture geldi ve ben de Jet oynamak istemedim. Ben bir çıtır geri kaçsam mı sizce? Oh my god. That... Ah. Too late. Nice. Oğlum oha çok güzel oynadılar lan. Vallahi çok iyi oynadılar. Cemara, doktorlar. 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 <laughs> my bum hole is itchy. Can you itch it for me? I stun. I stun. I stun. Answer me now. I stun. <laughs> okay, you stun, but can you like? <laughs> Bu <laughs> nasıl problemli bir takım arkadaşlar ya. Wait Reyna Indi. Lan! Oğlum <laughs> Adamı yaktık anasını satayım arkadaşlar. Şaka gibi. Hocam ne oluyor? <gülüyor> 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 o ne? Bir kaldı. Kanka ben ekoları toplamakta üstünü... <laughs> Ekoları toplamak üstüme yok arkadaşlar. Yemin ederim var ya ben tam bir böyle eko Eko aşığıyım yani. Kalkansız oynuyorum, yani kalkansız oynuyorum bir de vandalı. <laughs> Nasıl bir açım lan ben. Hepsi <laughs> A. Running A. Gel birader. <laughs> Gel birader. Hocam benimle ilgili probleminiz falan filan mı var bilmiyorum ama. Böyle ben kuşluyorum. Kalınayım ama harbiden bu arada kavusun başlangıcı vandalla döktürmeceler. Bana bakıyorlar. Bana bakıyorlar dedim abi bana bakıyorlar. Steps B. Bu neymiş ya? Spike B'de düştü. Hop yukarı. Bolumu açtım keyfime baktım. Yakar. Tertemiz. Kahraman olmak. Mükemmel, mükemmel. Şerif alayım mı? Almayacağım arkadaşlar Şerif. Vallahi almayacağım. You need the fuck out and let me get a fucking kill. Express. Hı? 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 Ya Allah Şurada mı lan? Evet. <laughs> ah hocam onu yapmam Paco. Pushing Paco. You don't have Nice. Let me oynamak istiyorsunuz? <laughs> Bizim takım bir deli arkadaşlar bu arada şakasız Şakasız deli abi delilerin içine düştük Ben adam vurmak harici böyle aynı zamanda gülüyorum Hem gülüyorum hem adam vuruyorum böyle maçları inşallah hep denk geliriz yani gerçekten Two heaven, two heaven, two heaven. Pushing. Nice, take my operator, take my operator. Nice, nice. Pushing. O que está isso? 3 3'üz üç 3 3'e 3'te takım Side yerleştirildi. iyi oynarsa alırız yani gitme geliyor. Dikkat. Dikkat. Pardon bro. Hop yukarı. Ayakta kalan son. Gözlere oldu. dikkat. One HP bait. Gözlere dikkat. Bir düşman kaldı. Ah be kankam ya. Çıldıracağım ya şimdi. 19 skill ne abi? Bir küfür ama, ederim. Aman. Bak bir küfür ederim sana var ya. Sana sana. Oy kanka o vuruş ne? <laughs> abi. Bir düşman Oh nice. Helal abi güzel. Şimdi Marshall var. Dinks. <laughs> <Linked. gülüyor> Gözlere nice, dikkat, bir düşman kaldı. sal. Bro, neden böyle bir şey yapıyorsun ya? Vallahi bu tur artık Phantom aldım çünkü kaosun başlangıcı vandal oynamaktan biraz sıkıldım açıkçası. Zaten çok sevdiğim bir vandal değil. Birazcık oynadık, saldık. Şuradan şöyle bir bakalım. Bro, what is this? Koşarak bir şeyler denemdi. Okay. Olmasa da tabi. Var mı bir tane daha kardeşim? Benim de neden vuramadım ya ben? Allah Allah. Sizin bir işin attığı flashlara falan baksanıza be abi Allah aşkınıza yani. Çocuk full troll. Neyse ben 25 kime aldım. ultim de var bu tur. Bitirmenlik oynayacağım ya. Vallahi full tryhard bitirme Bitirmenlik oynamam lazım yoksa. Bir ara dedim ki herhalde biz bu maçı kaybedeceğiz arkadaşlar. Yani o kadar çok satmaya başladılar ki. Buradan var mıdır bir tane çıkacak? Abi bence burada var. Net var ya. Ama var vallahi ben bilmiyorum. Oğlum nasıl kör olmadım? Kör nasıl olmadım? Nasıl yani? City GG. 26 kil 11 <laughs> tane asist <laughs> arkadaşlar. Saldırıyor Gerçekten arka ikinci maçımızda böyleydi. Evet güzel maçtı. Çok güzel taşıdık yine. Harbiden. Bijet'le bir de Fenix'le. Benim entry oynayışım zaten harbi. Tatlı yani arkadaşlar bence. Genel MVP olmuşuz yine. 18 KP aldık. 35 KP yükseldik. Dur başına 1,2 öldürmeli falan filan. Şöyle genel MVP olduğumuz yücelik eloda güzel güzel maçtı. Evet beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler dostlarım. Biliyorsunuz ki saat 6'da yeni video var. yayında. Bildirimler açarak anında haberdar olabilirsiniz. Aynı zamanda açıklamalardan Discord sunucuma katılabilirsiniz. Twitch'ten beni takip edebilirsiniz. Bir de Instagram Berk Altıra yeniceden beni takip ettiğiniz zaman benimle beraber sohbet muhabbet edebilirsiniz. Bundan sonra her gün ya da her iki günde bir video atmaya elimden geldiği kadar gayret göstereceğim. Siz de bir tane beğeni bırakırsanız çok mutlu olurum değerli dostlarım. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're responsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta take it slow. You can't be a pro, no waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's